Evet, bilgi işleme kuramı ile ilgili önemli olan detay, sorulabilme ihtimali olan yer neresi kaldı derseniz unutmaya neden olan faktörler arkadaşlar. Burası da önemlidir. Şimdi unutma dediğimiz şey neydi? Bilginin uzun süreli bellekten geri çağrılamamasıydı. Yok olma anlamına gelmiyordu tam anlamıyla. Dolayısıyla bununla ilgili aslında 5 tane ana başlıkta toparlayabiliriz. Bunlardan birincisi, eğer bilgiyi uzun süre boyunca kullanmazsanız unutursunuz. Bu bozulmadır. Bakın kısa ve net söylüyorum. Uzun süre kullanılmazsa unutulur, bozulmadır. Bilgiyi alakasız bir şeyle bağlantılandırırsanız, mesela klasik koşullanmayı ya da edimsel koşullanmayı anlatırken tutup da arkadaşlar Gestalt'la ilişkilendirirseniz yaptığınız şey ne olacaktır? Yanlış yerleştirme olacaktır ve bilgiyi hatırlamayı güçleştirecektir. Buna da yanlış yerleştirme. Yani bilginin yanlış bilgiyle ilişkilendirilmesi. Bundan dolayı da bilgileri de bozulmaya sebebiyet verebilirsiniz. Mesela sen klasik edimsel koşullamayı anlatırken Gestalt'la bağlantı kurarak anlattın değil mi? Yanlış bir ilişkilendirme. Bundan dolayı Gestalt'ta öğrendiklerin ya da bildiğin şeyleri de değiştirme ihtimalin var. Bu da hatırlamaya sebep olan bir faktör olabilir. Çünkü bilgiyi değiştirmiş olacaksın. Buna da bilgiyi değiştirme adını veriyoruz. Yani yanlış yerleştirme ile bilgiyi değiştirme birbiriyle ekür gibi de düşünebilirsiniz. Bir diğeri nedir arkadaşlar? Bastırma. Yani hoşumuza gitmeyen, istenmeyen şeylerin unutulması dersek de bastırma olur. İşte sınav tarihini unutmak gibi, işte evin kirasını unutmamız gibi. Neden? Hoşumuza gitmeyen şeyler olduğu için diyoruz. Aynı zamanda bir savunma mekanizması biliyorsunuz ki. Bir diğeri nedir? Ket vurma dediğimiz şey. Bunu aslında daha önceki püf noktalardan birisine vermiştim. Öğrenilmiş şeylerin, öğrenilmiş durumların birbirini unutturması olayıdır arkadaşlar. Dikkat edin ama öğrenilmiş şeylerin birbirini unutturmasıdır. Yeni öğrendiğimiz şeyi unutuyorsak ileriye ket vurma, eskiyi unutuyorsak geriye ket vurma olur. Olumsuz transferle karıştırmayacağınızı söylemiştim. Olumsuz transfer öğrenme aşamasında yaşanan sorunlardır. Ama ket vurma öğrenilmiş durumların birbirini unutturması ya da karıştırmasıdır. Bir de arkadaşlar amnezi var burada bilmeniz gereken. O da hafıza kaybıdır. Belki şıklarda görürsünüz, ne olduğunu bilmiyorsunuzdur. Hafıza kaybıdır, bilginiz olsun. Bunlar unutmaya neden olan faktörlerdi. Bir de arkadaşlar hatırlamayı ya da geri çağırmayı sağlayan unsurlar var. Aslında hatırlamayı sağlayan unsurlar diyebiliriz. Bunlardan birincisi seri pozisyon etkisi olacak. Buna dikkat ediyoruz. Seri pozisyon etkisinde öncelik ve sonralık etkisi var arkadaşlar. Eğer sen 3 saatlik bir öğrenme yaparsan bunun ilk 10 dakikasını çok iyi hatırlarsan öncelik etkisi olur. Son 10 dakikasını çok iyi hatırlarsan sonralık etkisi olur. İşte bu öncelik ve sonralık durumuna seri pozisyon etkisi adını veriyoruz. Bu da hatırlamayı sağlayan bir unsurdur arkadaşlar. Burada da bunu bilmenizde fayda var.